Merhaba arkadaşlar, ben Aslan Barış. Bugün sizlerle YouTube'da nasıl hızlıca 1000 abone olurum onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen geldik buradan paylaş, bağlantıyı kopyala, Telegram, YouTube abone kasma. Evet arkadaşlar, paylaştık. Bir dakika, yanlışlıkla Telegram'dan çıktık. Evet arkadaşlar, buraya 10 ve 10. Kaç tane kanalınız varsa onu yazın arkadaşlar. Benim 10 tane kanalım olduğu için arkadaşlar ben 10 tane kanal yazıyorum. Buralar da çok yavaşlamış arkadaşlar. Bir zamanlar buralar çok hızlıydı. Ben böyle 3-4 günde bir K olmuştum arkadaşlar. Bu kanalları Telegram'dan bulup girebilirsiniz arkadaşlar. Bir haftada falan 10K olursunuz. Arkadaşlar bu ilk örnek olur. Arkadaşlar böyle onun kanalına gidip abone olup like atıyoruz. O da aynı şekilde bize yapıyor arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar işte. Ben yapmayacağım arkadaşlar artık. YouTube'la uğraşmıyorum. Size öğrettim. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.